İşte şimdi bir volkana benzedi. <laughs> Bu volkan sayesinde bu sefer pijamaskelileri yeneceğim. <laughs> Şimdi volkanı çalıştırmalıyım. <laughs> Volkan çalışmaya hazır. <laughs> Şimdi çalıştıracağım. <laughs> Volkan çalışıyor. <laughs> Oh, burası çok sıcak oldu.
Merhaba, biz pijamaskelerle birlikte Legolardan bir kule yapacağız.
Evet, şimdi biraz sola. İşte böyle.
<laughs> Hava çok sıcak olmaya başladı. Ha, bu da ne böyle?
Hı? Bu lav! Hemen yükseğe çıkmalıyız. Hey, beni unuttunuz. Ben sizden daha önce çıktım. <laughs>
Bu lavlar da nereden çıktı böyle?
Bu Romeo'nun işidir.
Bakalım bu lavlar nereden geliyor? Romeo'nun arabasını görüyorum. İşte burada. Ha, bu bir volkan. Romeo'yu hiçbir yerde göremiyorum.
Hazır Romeo yokken volkanı durdurmalıyız. Bunu ben halledebilirim. Ama önce arabama ulaşmalıyım.
Bu çok tehlikeli kedi çocuk. Her tarafta lav var.
Evet, bu çok tehlikeli. Lavlar çok sıcak.
Benim bir fikrim var. Bu legoları fırlatıp makineyi kapatmayı deneyeceğim. Ah, denk getiremedim.
İş başa düştü. Ben buradan arabama atlayabilirim.
Kedi çocuk düşeceksin.
Aa, düşüyorum. Aa, yakaladım.
Oh, aferin baykuş kız.
Biz gidip volkanı durduracağız.
Acele edin.
İşte volkan burada. Bu da Romeo'nun arabası. Kolu çekmeme yardım et kedi çocuk. Hey, sizin burada ne işiniz var? Çabuk burayı terk edin. Tamam tamam, gidiyoruz. Hatta gittik bile. Volkanı bozmuşlar. Neyse, zaten çok sıcaktı. <laughs> Volkanı durdurduk. Peki bu kadar lav ne olacak?
Lavların soğumasını beklemeliyiz.
İyi ama bu çok uzun sürebilir. Benim bir fikrim var. Rüzgar yapıp lavı soğutacağım.
Lav soğumuş.
Hadi şimdi ortalığı temizleyelim. Götürüp çöpe atayım. Tamamdır, çöpe attım.
Her yer tertemiz oldu. Sence Romeo'nun yeni planı ne? Güle güle.